Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yine Brawl Stars videosu ile beraberiz. Bu videoda JESSİE oynayacağız. JESSİE ile bir hesaplaşma moduna girmeyi falan düşündüm. İnşallah güzel düşünmüşümdür. Bir şeyler başarmayı hedefliyorum. Sonuçta bir gün JESSİE karakteri de 500 kupaya kasılacak. Ben hep yeni çıkarttığım karakterlerle ilgilenmeye başladım. Böyle eski karakterleri unutmaya başladım tamamen. Bunları da unutmamak için arada birkaç oyun girmemiz gerekiyor. O yüzden JESSİE ile girdim oyuna. Zaten 500 kupaya dediğim gibi kasmamız gerekecek. Her türlü yani bir şeyler olacak. Bu arada o böğü öldürebilir miyim? Of, nasıl vurdum lan. Oy oy oy. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. 4 kişi kaldık şimdiden ha. Lan benim haberim olmadan herkes ölmüş. Allah. Nita beni öldürür. Nita beni öldürür. Ha siktir ya. Adam beni öldürdü. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım ya. Şey takılı kaldı. Klavye yine sıkıntısı oldu. Hareket etmedi karakter. O yüzden öldük biraz da. Bu videoda biraz ruhsuz gözüküyor olabilirim. Bunun sebebi şu anda gecenin bir yarısı video çekiyorum. Yani video çekiyorum ben. Ama sonuçta bu gecenin bir yarısı olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bu ne yapıyor? Ha, beni öldürebileceğine inanıyor. Öldürebiliyormuş. Demek ki boşuna inanmamış. Ben de salak gibi oynadım. Asıl ben onu öldürebileceğime inandım ya. Bir de bağıramadan video çekmesi ne kadar zormuş lan. Yani neredeyse konuşamıyorum bile şu anda. Ses çıkmasın, kimse rahatsız olmasın diye. İşte apartmanda yaşamanın zorlukları yani. En ufak seste ses çıkıyor diye kızıyorlar. Her neyse. Buraya apartmanı gömmeye gelmedik. Oyun oynamaya geldik. 8 kişi kaldık, 7 kişi kaldık. Ölüyorlar vallahi, benim işime gelir. Yukarı doğru gidelim. Mid'de Carl var. Mid dediğim orta bu arada. Ben niye mid dedim bilmiyorum. Carl'ı öldürebilir miyim? Öldürebilirim aslında. Aha, öldürdüm şu an. Evet, geri zekalı gibi oynadık. 6. olduk. 5. bile olabilirdik aslında ya. Tüh, çok kötü oynadım. Videoları bu arada tekrar rutinine ulaştır. Lan ne oluyor? Aşağı basıyorum, yukarı gidiyor. Videoları bu arada tekrardan dediğim gibi rutinine kazandırdım. Dün video yükledim. Ondan önceki gün video yükledim. Bir de bugün yükleyeceğim. Yarın da yükleyeceğim. Ondan sonraki gün de yükleyeceğim. Pazar, daha doğrusu pazartesi günü, yarın pazar sanırım. Pazartesi günü bilgisayarda elimde olmayacak. O yüzden stok video yapacağım. Pazar günü 2 video yükleyeceğim. Birini pazartesine ayarlayıp öyle koyacağım videoyu kanala. Ben burada şeylerle Oo, Bibi varmış orada. Ben burada bunlarla uğraşırken 5 kişi kaldı diyecektim. Bibi sıkıntılı bir abi. Bibi beni öldürebilir. 3500 canı kalmıştı aslında. Keserdim ha. Orayı çok sıkıntı çıkartacak. 4 kişi kaldı. Carl'ın da 5 tane şeyi var. Carl'ın 7 oldu. Bibi'nin 6 oldu. 5 oldu. Bir şeyler oluyor. Oha, adam bir geliş dönüşte bana ne vurdu lan? Dur, ben taktik kasacağım. Taktik kasarak oynarsam ben birinciliği alırım. Oo, bu Carl öldü.
Ben de ölebilirim şu anda. Saçma bir şekilde. Lütfen ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Robot bırak peşimi. Robot Allah'ını seversen bırak beni. Orada güç puanı vardı. İçim yandı şu anda. Gitti o. Oğlum ben bu karakterle zor keserim ya. Bunun hasarı da az. Ben bununla nasıl keseceğim bunu ya? 1300 1300 vura vura keseceğiz artık. Hadi hadi hadi. Lan bilgisayardan da ses çıkıyor. Bilgisayar niye bağırıyor? Ne oluyor? Carl git ya. Allah'ını seversen git ya. Abi ya. Üf. Üzdü. Geri dönüşünü öleceğim değil mi bir de? Tüh. Gitti birincilik ya. Yapacak bir şey yok. Şerefsiz kokumu almış herhalde. Takip ediyormuş beni. Bu da direkt benim üstüme koştu lan. Bu da mı Jessie? Bana mı öyle geliyor? Aynen. Bu da Jessie ve onun bir tanesi boşluğa gitti. Hop. Az siktir, benim de gitti. Hop öldürdüm. Boğazıma da hep bir gıcık var gibi hissediyorum. Acaba bir videoya yansıyorum. Konuşamadım yine. Dur bir şuradan vurursam gider mi o? Yok, dibinden vurursam gider mi? Belki gider. Yok, gitmiyormuş her türlü. Sıkıntı yok o zaman ya. Tek tek keselim bunları. Şuradaki Allah belanı versin. Oy, adam çok güzel öldürdü lan. Adama saygı duydum. Yemin ederim saygı duydum. Neydi öyle bir koydu gelişine, iki tane vurdu. Hem beni öldürdü hem kutuyu öldürdü ha. Burada bir Dynamike var. Bana saldıracak. Mermisi boşa gitti salağın. Ben de öldüreceğim bunu. Hop öldürdük. Dynamike abimizin de kafasına çat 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 headshot çektik. Hem de bir yandan kutuya vurmuşuz. Güzel olmuş bu. Hem beleş Dynamike kestik hem de kutu kestik. Vallahi güzel kar ettik ha. Ulan bilgisayar niye bağırıyor ya? Şu an deli gibi bilgisayardan ses geliyor ya. İnşallah size gelmiyordur. Rahatsız ediyor çünkü o. Beni bile rahatsız etti burada. Dur bir. Penny'yi öldürürüz. Penny miydi lan bunun adı? Neydi bunun adı? Bu arada beni öldürecek mi bu? Ha öldüremedi. İyi lan, öldürecekti bu arada. Ha vallahi. Salak saçma şeyleri öleceğiz ya. Jessie bu yüzden sıkıntılı bir karakter. İyi kite yapmanız gerekiyor. Beni görmüyorsun değil mi Bull abi? Ben Bull'u keserim bu arada ya. Bir tane şey var. Rico da var orada. Hop. Of, headshot'ı çektik. Oy, oradan bir de böyle vurduk. Oy oy oy. Böğünün de ölümüne sebep verdim ha kardeşim. Tak, Böğünün bombaları patlatıyor. Of oğlum, o da Böğünün bombalarını öldü çok. Allah, ben de Böğünün bombalarını öleceğim dur. Orada bir Brock var. Brock'a bulaşmayacağım. Bull'a saldıracağım. Bull'a bul bul. Gel buraya bul. Bull'u araya alırsak öldürürüz ha. Hele sen dal onu abla, ben Brock'u keseceğim. Çünkü o robotu keserse benim en potansiyel rakibim Bull olur. O yüzden Bull'a Elanur Bela, kafalar fena, gözlerim ela uy diyerek birinciliği alıyoruz. Hesaplaşmaya da kalıyoruz abi. Şimdi tareti koyduk oraya. Abla sen ölürsün.
Abla öleceksin abla. Abla öleceksin diyorum abla. Abla öleceksin abla. <laughs> Allah Allah. Bir de saldırması yok mu? Çok iyi ya. Bu arada görevi de yapmışız. Hemen herhalde Brawl Stars Brawl Pass şeyi açılacak aynen. Hemen Brawl Pass'te şeyimizi alalım. Savaş kutusu çıkmış. Hemen açalım, zaten içinden çöp çıkacak. Yani bunu hepimiz biliyoruzdur herhalde. Aynen. Rico şey çıktı bir de. Jesse çıktı. Bir yer daha girelim şimdilik. Son maçımız olsun zaten. Kutuyu patlatın. Direkt ortaya doğru koşacağım. Hiç uğraşmayacağım. Bu elde taktik kasmayacağım. Pata küte taktik maktik yok. Bam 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 diyeceğim. Nisa ve Furkan varmış burada. Sanırım iki kişiler. Mükemmel şakalar, komiklikler yapıyorum ben de bu arada. İğrenç espriler. Bu arada burada bir abimiz varmış. Ne bu adamın adı? Neydi lan? Barley miydi? Barley, Barley. Beni öldürür Barley abi. Yakıyorsun abi. Abi yakıyorsun. Harbiden yakıyorsun. Canımı da yaktı abimiz ya. Adam beni öldürdü ha. HP Lionel. Sanırım kendisi Messi seviyor. Beni de öldürdü. Onun sayesinde 3 kupa düştüm. Allah belanı versin kardeşim. Her neyse sorun değil arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. İlerleyen videolara görüşürüz. Yani kısacası yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.